Arkadaşlar merhabalar, Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ve bundan sonraki tüm günleriniz en güzel geçirdiğim günden işte bugündü dediğiniz gün kadar güzel olsun. Bundan sonraki tüm günleriniz. Niyetlerim bu yönde arkadaşlar. Sizler de hazırsanız yavaş yavaş gelin. Yavaş yavaş başlayalım. Merhaba Güneş, nasılsın? Böyle her açtığımda Güneş genelde ilk merhabaları yazan sensin. Hoş geldin. Şöyle mumumuzu da yaktık. Şifa olsun hepinize. Merhaba. Ayten merhaba, hoş geldin. <clears throat> Nasılsınız? Nasıl geçti? Ben siz iki gününüz. <laughs> İki gündür video atamıyorum. Enerjim biraz düşük arkadaşlar. Size de yansıtmak istemiyorum. Birazcık yorgun hissediyordum kendimi. Boğazımda da biraz ağrı vardı. O yüzden hem böyle öksürük krizlerine girmemek adına video çekmeyi uygun bulmadım. Her an böyle yine öksürebilirim. Şimdiden özür diliyorum. Mustafa Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar. Nasılsınız? Böyle öksürük krizlerine girmemek adına ve böyle size rahatsızlık vermemek adına karşınıza gelmek istemedim açıkçası. Merhaba, teşekkür ederim. Hepimize sağlık olsun inşallah. Gülcan hoş geldin. Hayırlı akşamlar sana da. Kolektif adına arkadaşlar şöyle melek kartlarından yeni destem melek kartlarından kolektif adına bir kart çekmek istedim. İstekleri, düşünceleri her neyse ya da sordukları soru her neyse diye bir kart seçmek istedim. Sorduğunuz soruya cevaben almak istedim aslında. Ve dedi ki halloldu. Melekler dedi ki halloldu. Ve demiş ki bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi değişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin dedi. Çok şükür bin şükür kolektif adına çekmiş olduğum melek kartlarını da şöyle kenara alıyorum. Sonrasında yine arkadaşlar çekeceğiz. Ve ben destelerimi şu an böyle bir düzenledim. Onları böyle bir alalım.
Yavaş yavaş arkadaşlar sizler de gelin. Aklımdaki kişinin şimdiki durumu, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, aklınızdaki kişinin olası gelecekte bir adımı olur mu şeklinde böyle destelerimi şöyle hazırlayayım. Hangileri bana böyle merhaba diyor. <laughs> Bir bakayım. Sizler için oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle şunlardan mesaj almak istedim. Nedense bilmiyorum. Hazırsanız arkadaşlar şöyle enerjilerinizi, güzel güzel enerjilerinizi bana gönderin. Ses iyi mi bu arada arkadaşlar? Bir sıkıntı yoktur umarım. Şöyle tırnaklarım kırılıyor. Özür dilerim bundan dolayı da, yani görüntü güzel değil böyle. Ama olsun. Ses iyi. Çok evet. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok mutlu oldum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ben buraya niyet almadan önce diyorum ki, tabii ki bu da bir niyettir. Ve diyorum ki alma verme dengesinde kalması için beğenilerinizi, aboneliklerinizi, mesajlarınızı unutmayın arkadaşlar. Verilen emeğin karşılığını verin. Ve niyet alıyorum ki aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle çok yakın bir zamanda, size uygun olan bir zamanda karşılıklı oturup tüm güzel dileklerinizi ya da ne oluyor, ne bitiyor birbirinize aktardığınız bir zaman dilimi rica ediyorum. Ve gerçekten de karşılıklı oturup hiçbir şekilde karmaşa kalmadan özgürce birbirinize sevginizi, aşkınızı, her neyse içinizdeki şey o şey her neyse tabii ki aşkla ve tutkuyla karşılıklı olarak oturup konuştuğunuz bir zaman istiyorum Yüce Yaradan'dan ve öyle de oldu diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum ve kartlarımı seçmeye başlıyorum arkadaşlar. Sizler de eğer hazırsanız önce enerjilere bakalım arkadaşlar. Şu anki durumda neler yapıyor? Oo, kartlar iki gün beni ihmal ettin der gibi böyle fırladı arkadaşlar. Sanki kaygılı gibi. En üstte düşen kart bundan bahsetti. Evet, yavaş yavaş destelerimi oluştururken aklımdaki kişi ne durumda? Aklımdaki kişinin bana karşı duyguları ve aklımdaki kişinin o mum çok güzel yazıyor. Olası gelecekte bana bir adımı olur mu şeklinde olacak. Evet. Şöyle. <clears throat> Kartlar yeni ya, kaymıyor arkadaşlar. Şöyle ben 3 tane çektim. Bu kişinin bir mahkemesi var arkadaşlar. Çoğunuzun aklınızdaki kişinin bir mahkemesi olabilir. Şu an bir mahkemelik durumda olabilir. Onunla cebelleşiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü öyle bir mesaj verdi bize. Yine de kartlarımı oluşturmaya devam ediyorum. Siz o güzel enerjilerinizi gönderdikçe arkadaşlar, ilahi adalet dedi arkadaşlar. Şu an aklınızdaki kişi bir şeylerle uğraşıyor. Adalet, mahkeme, bir şeyler var burada. Hayırlı olsun inşallah. Hadi bakalım. Bir de işaret kartlarımı da alacağım. Ve başlayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kolektif adına güzel enerjilerinizi gönderdiniz. Bağımlılıklar arkadaşlar. Yani bu arada da ipucu veriyorum sizi. Çok bekletmek istemiyorum çünkü geç oldu. Şu an gelebildim yayına. <clears throat> Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ne durumda? Kendi dünyasına çekilmiş arkadaşlar. Wow. Ya bir kere arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki Üçüncü göz, gözden geçirme, bir şeylerle alakalı kendi içine kapanmış, enerjisel olarak kendi dünyası içerisine çekilmiş ve kendi içindeki çocuğu uyandırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve diyor ki aslında yeni enerjiler yaymak istiyorum hayata ve gerçekten bazı durumlarla alakalı iyileştirmek istiyorum kendimi ve artık pozitif enerjide olmak istiyorum. Belli ki göremediği, çözemediği durumları kendi içine kapanıp sezimlemek ister vaziyetinde geliyor. Ve diyor ki aslında kalbimden geçen bu değil. Aslında kalbimden geçen durum bu değil. Ve gerçekten artık hayatımda bazı şeylere çeki düzen vermek istiyorum der vaziyetinde geliyor aklınızdaki kişi. Belli ki arkadaşlar içindeki çocuk hala ilgiye, şefkate ve güzelliklere ihtiyacı var. Belli ki arkadaşlar çok çabuk büyümüş ama çocukluğunu yaşayamamış bir kişi olarak görünüyor. Ama artık bazı şeyleri görebilmek için de artık üçüncü göz açılmış durumda. Belli ki tıkalı olan durumları, vaziyetleri göremez durumdaydı. Ve burada işaret kartı diyor ki bağımlılıklar. Bağımlılıklar sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığı için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi arkadaşlar. Hemen geliyorum tarot kartlarıma. Şimdi arkadaşlar belli ki bu aklınızdaki kişinin eli kolu bağlı. Ve gerçekten uzun zamandır bu el kol bağlı durumları varmış. Ve gerçekten burada aklınızdaki kişi kimya olarak kendisini ruh ikizi olarak zannettiği kişiyle bir yakınlık içerisine girmiş olabilir. Ama aslında kimya tutmamış. Yani bir şeyler burada iyi gitmemiş. Niye diyeceksiniz? Çünkü tarot kartlarım bana diyor ki elim kolum bağlı. Şimdiki vadelerde gerçekten uykusuz geceler geçiriyorum ve sürekli bir mücadele halinde olma ihtimali beni artık yoruyor. Ve gerçekten geçmiş bir vadede çok fazla evle alakalı sıkıntılar, kimyanın uyuşmaması, aslında flört ettiği birilerinin olduğunu ama kimyasının şimdilerde bu kişiye çok fazla tutmadığını söyler. Çok fazla uğraş ve çaba halinde. Evet, yani biz ruh ikiziyiz diye başlamış bu ilişkiye ama belli ki arkadaşlar pusulası şaşmış bu kişinin. Evle alakalı sıkıntıları var. Evle alakalı mücadeleleri var. Her neyse bu arkadaşlar. Aslında yuvayla alakalı sıkıntılar var. Niye diyeceksiniz? Çünkü uykusuz geceler var.
Pusula artık doğru yönü göstermediğini fark etmiş. Belli ki ruh ikizi zannettiği bu kişiyle bağımlı olduğunu fark etmiş. Kimya tutmamış. Çünkü uykusuz geceler var. Eli kolu bağlı durumlar var ve sürekli bir mücadele var arkadaşlar. Ve işaret kartım da bana dedi ki bağımlılıklar ve enerji kartı da bana dedi ki kendi dünyama çekildim çünkü üçüncü göz durumu açık olması gerekiyor. Ve arkadaşlar burada bir şeyleri değiştirme vaktinin geldiğinin de farkına varan biri var. Çünkü belli ki arkadaşlar yanlış bir seçim ya da gözden geçirilmemiş bir başlangıç yapılmış. Ondan dolayı da bir sıkıntı yaşıyor. Kendi kimyasının uyuştuğunu düşündüğü halde, ruh ikizi olduğunu düşündüğü halde şimdilerde bu durumun bağımlılıktan ibaret olduğunun farkına varan biri ve üçüncü göz açılmış arkadaşlar. Enerji o kadar negatifmiş ki artık kendi dünyama çekildim ve artık pozitif hayatımı almak istiyorum der vaziyetinde geliyor. Burada uğraştığı durumlar bağımlılık, uykusuz geceler, mücadele ama neye karşı mücadele ettiğini bilmiyor. Evet, eli kolu bağlı olduğu durumlardan çıkmak istiyor. O yüzden uykusuz geceler yaşıyor. Ama hala çıkabilmesi için bu durumdan çok fazla uğraşması gerekiyor arkadaşlar. Belli ki 7'li bir vadeden beri de bu durumla uğraşıyor. Yani 7, 8, 9 geldi arkadaşlar. Arka arkaya olan bir dizilim olduğu için arkadaşlar belli ki bir şeyler uyanılmış, bir şeyler uyanılmış. Sonrasında ne yapabilirim diye bir gözden geçirilmiş. Ama yapamadığı her dakika uykusuz geceler onu bekler durumda arkadaşlar. Çünkü belli ki burada bazı şeyleri çok güzel başlamış ama sonuçları güzel olmamış. Ruh ikizim demiş ama bağımlılık çıkmış arkadaşlar. Belli ki içindeki çocuk da yakın bir vadede ona artık uyanması gerektiğini ve artık üçüncü gözünü aç der vaziyetinde gelmiş. Peki, şimdiki durumu bu. Bakalım bana karşı duyguları ne? Aa, halloldu kartı yine çıktı. Size kolektif adına çektiğim kart tekrardan çıktı arkadaşlar. Aa! <laughs> Arkadaşlar. Wow, wow, wow. Yahu. Burada diyor ki Yani burada aslında sizlerin o kişiyi affetmesi gerektiğini ve lütfen beni affet, çok üzgünüm. Bana baktığında sana vermem gereken şeyleri aslında veremediğim için üzgünüm. Evet, sen daha iyi bir birlikteliği hak ediyorsun. Lütfen ama lütfen bazı durumlarla alakalı üzgün olduğumu bil der vaziyetinde geliyor. Belli ki arkadaşlar burada bir strateji var, enerji var. 21'li vadelerden beri bir enerji var. Bir enerji var. Ne için bir enerji var? Bir enerji diyorum. Strateji var. Enerji kartları dedi ki strateji. Bir strateji yapıyor arkadaşlar. Ve diyor ki şöyle bir durum var. Size karşı yeniden bir aşk alevlenmiş. Bakın aşk, yeni bir aşk, yeniden aşk alevlenmiş. Çünkü burada değnek kralı, yani Koç, Aslan, Yay olma ihtimali yüksek ya da işte yükselen ay burcu her neyse ya da enerjisel olarak çok fazla yükselmiş arkadaşlar size. Ama diyor ki şu an belli edemem. Evet, çok fazla aşkım, tutkum, her şeyim yükseldi. Ama burada belli ki cimri davranan biri de var ve hiçbir şeyi belli etmek istemeyen biri de var. Evlilik kartı üstüne evliliğin düşmesi. Aklınızdaki kişiyle evli olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz, ciddi bir ilişkilik olabilir. Veyahut da arkadaşlar dörtlü bir vadede size bir adım var arkadaşlar. Çünkü diyor ki aslında sana karşı yeniden tutkum, aşkım yükseliyor ve gerçekten yeniden sana aşık oluyorum ama bunu sana asla belli etmiyorum. Edemem. Etmek istemiyorum. Ve diyor ki aslında sana adımım olacak. Evet, küçük bir adımım olacak. Ama tekrardan birbirimizi tanımamız gerekiyor. Aslında geçmiş bir vadede bir ilişki yaşanıp bittiyse arkadaşlar, belli ki burada sizi çok fazla tanıyamayan biri var ya da sizi yanlış tanıyan biri var. Ama şimdi diyor ki artık seni tanımak için geleceğim. Ki burada arkadaşlar yönünü bulamamış, hala size gelmesi için önünde engelleri olan da bir eril var. Bakın labirentin içinde size ulaşabilmesi için biraz daha zaman var arkadaşlar. O zaman içerisinde belli ki arkadaşlar karşısına çıkmış olan dişil enerjiler onu birazcık engellemiş. Ama burada bakın güvercinler sizden yana. Güvercinler sizden yana.
Ama diyor ki ben tekrardan seni tanımak istiyorum ve sana karşı duygum, düşüncem evlilik. Evlilik yani bakın evlilik, kutlama, evlilik içeren bir durum, iki kart üst üste gelmesi ve aynı deste içerisinde gelmesi bana genel olarak gelirse de arkadaşlar çok sağlam bir şekilde gelecek olan biri var. Belli ki arkadaşlar aranıza girmiş olan birileri de var ama onlar süpürülüyor. Bakın süpürge kartıyla süpürülüyor. Belli ki arkadaşlar size bir adım olacak ama çok fazla emin adımlar atmadan ve sizi tekrardan tanımak istedikten sonra bu durum vaziyet ortaya gelecek. Çünkü zaten duygusu şu: aynı ev içerisinde bütün olabilmek, evli olabilmek ve burada diyor ki aile. Bak o kadar dört geldi ki yani bak artık ben yani bunları sizin karşınızda çektim arkadaşlar. Bak 3 tane 4, 4, 4 ve 44 beğeni aldık, kabul ettik arkadaşlar 4'ün enerjisini. Dörtlü vadelere dikkat etmenizi söylüyorum arkadaşlar, öneriyorum. Dörtlü vadelerde bir adım olabilir sizlere karşı ve gerçekten gelecek olursa da duygularını çok fazla göstermeyecek biri de var. Yani nasıl? Hani geldi ama yani biraz soğuk muydu diyebilirsiniz. Yani bunu da söyleyebilirim size. Ya yok ya hani geldi ama çok fazla böyle aşkını, tutkusunu söylemiyor bana. Ama burada saklanan biri var. Çünkü belli ki arkadaşlar pat diye size bir şeylerle alakalı. Önce zaten sizin o kişiyi affetmenizi isteyecek. Af dileyecek arkadaşlar burada. Eğer aklınızdaki kişi yeni biri ise de size aşkını, tutkusunu çok fazla göstermeyecek. Bir dur diyecek. Önce bir birbirimizi tanıyalım diyebilir. Ya da üçüncü versiyonda şu olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizlerin karşısına yeni bir aşkın çıktığının ya da başka biriyle evlenir mi korkusu da yaşıyor olabilir. Bunu da söylemek istedim. Bu da üçüncü versiyon. Ama siz tabii ki size uyanı alın. Dörtlü vadelere dikkat etmenizi öneriyorum. Ama burada genel itibariyle aklınızdaki kişinin size tekrardan aşık, tekrardan birbirinizi tanıma durumlarına gireceğiniz ve sonucu gerçekten güzel bir evlilikle sonuçlanacak bir durum var. Çünkü diyor ki işaret kartı aile olmak istiyorum seninle. Aile olmak istiyorum.
Duygular, düşünceler bu yönde arkadaşlar. Evet, engeller var mı? Tabii ki var. Ama bu engeller bu aşkın önünde engel olamayacaklar artık arkadaşlar. Çünkü bu aklınızdaki kişinin üçüncü gözü açılıyor. Kendi dünyasına çekilmişken bile arkadaşlar bir şeyler artık yapılması zor olan şeyler. Bak çağların şifacısı. Sabırla bekle. Wow, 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 wow. Bak yine çocuklar dedi. Çocukluktan tanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bak. Aa, bak ne diyor. Bunu okuyorum direkt size arkadaşlar. Siz size uyanı alın ve kabul edin. Solar çakra, plexus çakrası, solar plexus çakrası diyor ki kalbinin sesini dinlemek yerine zihnimin sesini dinlemeyi tercih eden bir partneriniz var. Sonuçta zihniyle hareket etmek, kalbiyle hareket etmekten çok daha kolay. Böylece kendini güvende hissediyor. Aranızda yaşananları sadece cinsellikten ibaret olduğunu savunuyor olabilir. Peki ama o zaman neden seni arzuluyor ve sürekli aklındasın? Çünkü kalbinde onun için doğru olan kişinin siz olduğunu gayet de iyi biliyor. Yani mesajı görebiliyorsunuz. Yani aslında diyor ki yok benim aramda yaşadığımız şeyler cinsellikten ibaretti diyor ama peki o zaman neden seni arzuluyor ve sürekli aklındasın? Çünkü kalbinde onun için doğru olan kişinin siz olduğunu gayet iyi biliyor. Çok şükür, bin şükür diyorum. Ve arkadaşlar şans. Wow! Bak bu sizi kesinlikle ve kesinlikle gözetliyor. Her yerden gözetliyor. Her yerden. Ve diyor ki ben sabırla bekliyorum. Sabırlı. Çok sabırlı. Belki de şey diyorsunuzdur. Hani ya insan ya çatlar, bir arar, bir sorar, bir mesaj atar. Bu kadar da olmaz dediğiniz bir hal, durum, vaziyet varsa arkadaşlar şu an bir şeyleri sezimlemek için anlamıyor çünkü bilmiyor. Çünkü şifalanması gerekiyor. Üçüncü gözünün açılması gerekiyor. Ve belli ki arkadaşlar burada araya girmiş olan engelleri tek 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 atacak olan da biri var. Çok şükür, bin şükür. Ve diyor ki ben artık çağların şifacısından yardım istiyorum. Belli ki arkadaşlar ona yol gösteren bir durum, vaziyet var. Ve diyor ki ben sabırla bekledim. Sabırla da bekliyorum. Bekleyeceğim de diyen de biri. Evet arkadaşlar belli ki Yakın bir geçmişte bu kişi maddi manevi olarak bir yoksunluk enerjisine girmiş. Hani girmedim diyorsa da girmiş. Bir para kaybı olmuş, maddi manevi kayıplar yaşamış. Hani ben diyorum genel olarak da burada bu hastalıktan dolayı, bu pandemiden dolayı gerçekten para kaybı yaşamış olan biri arkadaşlar. Ve alma verme dengesinde kalalım ki arkadaşlar. Şu an 102 kişi izliyor. 54 beğeni. Bekliyorum arkadaşlar. Güzel güzel böyle beğenilerinizi atın. Verilen emeğin karşılığını verin ki ben de çok mutlu olayım. Sonrasında gideceğim zaten arkadaşlar. Evet, belli ki arkadaşlar burada yoksunluk enerjisine girmiş. Bir adım atacak dedim ya. Aslında duygular değnek kralı ama burada size göstereceği şey değnek prensi. İlk adımı atacak mı? Evet, o atacak. Çünkü arkadaşlar belli ki bir kutlama istiyor. Artık bir buluşma, bir görüşme, bir şeyler olsun artık diyor. Ve burada diyor ki artık sevgimi ifade edeceğim. Ve romantik de bir jest yapacağım. <clears throat> Ve o kutlamada bakın o kutlama esnasında artık özgür olacaksınız. Yani kim ne der, şu mu beni görür, o mu beni görür, yok. Yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok artık. Çünkü artık arkadaşlar sizden yana şans. Ve 44 de çıktı arkadaşlar. Bakın 44 rakamıyla sizleri de bak araştıran biri var. Yani o kadar yani siz diyorsanız ki hani yok beni bulamaz, edemez, beni göremez. Görüyor arkadaşlar. Sizi takip ediyor. Ve siz o kişinin gerçekten mabedisiniz arkadaşlar. Bakın o ormanın içinde siz onun saklı, kalbinde saklı kaldığı ve güzel çiçeklerle birlikte orada sakladığı bir kişisiniz. Ve arkadaşlar belli ki burada çocuk teması da var. Yani bazı şeyleri engelleyen hani birileri var dedim ya. Bazılarınız için de çocuklar engel oluyor ama burada çok şükür ki buraya bir şifalanma geliyor. Çünkü diyor ki şans senden yana. Artık özgürleşeceğim. Hayatımda beni engelleyen her ne varsa artık benim üçüncü gözüm açıldı. Şans benden yana. Ben artık sevgimi ifade edeceğim. Çünkü o kadar sabırla bekledim ki, o kadar çok bekledim ki artık çiçekler açsın. Hayatımda çiçekler açsın. Çünkü belli ki burada çok fazla uzun zamandır beklediğiniz bir durum var. Yani şöyle de vardır ki sevgiliden bir gün ayrı kalmak bile bir ömüre bedeldir zaten. Ama burada daha fazla uzun zamandır bekler vaziyetine geliyorsunuz. Evet, ilk etapta size küçük bir adım atsa da duygular kral edasında arkadaşlar. Saklanılan duygular, maske takılan durumlar, belli etmemeler, hemen birden vermeyeyim demeler var ama artık özgürleşeceğiz. Çünkü şans sizden yana. Çünkü kutlama var.
Evlilik var tatlım, evlilik var. Zaten size karşı duygu düşüncesinde evlilikti. Direkt iki tane kart üst üste evlilik dörtlü bir vadede verdi arkadaşlar. Bunu da unutmayın ve sizi gerçekten gözetliyor. Bunu da bilin. Ve diyor ki çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Çok şükür, bin şükür demek istiyorum arkadaşlar. Ve şöyle de diyorum ki ben umarım, tabii ki siz ne isterseniz o olsun. Tabii ki sizin hayrınıza olsun her şey. O güzel gönülleriniz hiçbir zaman üzülmesin, hiçbir zaman incimesin. Ben niyetim, arzum, isteğim her daim bu yönde. Her zaman istediğiniz her ne varsa size o güzelliklerle sunulsun. Niyetim, dileğim, arzum bu yönde. Umarım her zaman da böyle olur. O güzel kalplerinizde küçücük, minicik bir kum tanesi kadar yer edinebildiysem ne mutlu bana. Açılımımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay. Yarın görüşürüz umarım. Şifa olsun hepinize.